Sohbetine de doyum olmuyormuş ya. Hasbihale gelmedik. Merak etme. Balık alacağız biz de. Var mı taze balık?
Var abi.
İyi, tavalık bir şeyler yapıver o zaman. Vay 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 vay. Bize olmayan zaman başkasına var demek ki Sevtap Hanım. Yarın görüşürüz.
Bir şey mi dedin abi?
Ha? Ha yok. Sen ayıklama dedim. Ben ayıklarım evde. Zaman geçer dedim. Nedir borcumuz?
on lira.
Bilmiyorum.
Bir çay alabilir miyim? Aa, ben böyle sormadan oturdum ama birini falan beklemiyordun değil mi?
Ben de kalkıyordum zaten. Sana iyi günler. Yarın görüşürüz.
Nasıl, rahat edebildiniz mi hanımefendi?
Eh, İnsan göz kapalı uyuyorum sanıyor ama zihin durmuyor ki. Düşünüyor, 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 kuruyorsun. Sonra da hepsini rüyanda görüyorsun.
Afiyet olsun efendim.
Kaldıralım şu fotoğrafı oradan Remzi Efendi.
Hangisini?
Ahmet'inkini.
E, kusura bakma ama hanımım, oracıktan seyredelim bari.
Ahmet bizi unuttu Remzi Efendi. Ben de onun oracıktan bizi seyretmesine müsaade etmiyorum artık. Ben bu kızı istemiyorum Ahmet.
Ben sana evleniyoruz demeye geldim anne. İznini almaya değil.
Hep dik başlı bir çocuk oldun. Ama evlilik mühim bir şeydir Ahmet.
Canım, keşke yanımda olsaydın.
Haksız mıyım? Ha? Söyle, haksız mıyım?
Belki arayıp sormuyor ama bir evlat annesini kolayca unutabilir mi hanımım? Hem ne demişler? Bağdat gibi diyar, ana gibi yar olmazmış. Siz küçük beyi bilmez misiniz?
Bilmez miyim? İnatçıdır oğlum benim. Tıpkı benim gibi. <laughs> Rahmetli babasına hiç çekmemiş bu hususta. Hatırlar mısın? Daha küçücük bir çocukken iş inada bindiği zaman nasıl suratına asar da dolaşırdı evin içinde.
Kimse yok mu?
Buyurun.
Servisiniz var mıydı?
Ben onu kendime hazırladım. Bu akşam kapalıyız.
Peki, iyi geceler.
Aşçı Yunus'a söyle, ellerine sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Radyoyu açar mısın? Televizyon haberlerinden hiçbir şey anlamıyorum. Ajans dinleyeceğim.
Nasıl isterseniz efendim. Küçük beyin hanımı Selma ne de güzel okurdu bunu.
Kapat radyoyu Remzi Efendi. Kafam hiçbir şey kaldırmayacak.
Zahmet oldu, sağ olun.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Radyonun sesini biraz açar mısınız lütfen?
Bedelsin. Sükût etme nazlı yar, beni mecnun edersin,
Şerefine Selma. Şerefine canım.
beni mecnun edersin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre bedelsin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre bedelsin.
Hanımefendi ben çıkabilir miyim?
Çık tabii Kahya. Hava al biraz.
Size iyi geceler olsun.
Sana da.